Merhaba arkadaşlar. Bugün Murder Mystery iki oynuyoruz. Ben bu oyunu baya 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 oynadım. Ve sonuçta ne kazandım? Bu oyunu videoyu çekebilirim. Onu anladım. Her Bu arada arkadaşlar bir yakın yakında beş gün, yedi gün ya da altı gün sonra benim özel bir günüm var. Sevdiğim bir gün o gün. O yüzden o günde ne yapacağız dersek, o gün o gün yapacağız ki şunu. Aa, müzikler çalıyormuş. O gün Robux dağıtıyorum. İstediğim kişiye beş Robux, istediğim kişiye bir Robux. Bir kişiye beş Robux, bir, bakın yazacağım. Bakın arkadaşlar, beş kişiye beş Robux olacak çekilişimizde. Herkes girmeli bence. Bu arada bugün e, on, saat kaçta olacak derseniz saat e, on sekiz otuzda oyunda olacağım. Ve her oyuna girebileceğim. Her, her oyuna girmiş olabilirim. O yüzden benimle arkadaş olsanız iyi olur. Oyunda beklersiniz. Oyundan hemen joinlenirsiniz. Yani arkadaş olsanız iyi olur. Nasıl arkadaş olacaksınız? Şöyle diyeyim. Alan arkadaş olan oldu. Bir daha arkadaş isteklerinin hepsini sileceğim. Ondan sonra o gün geldi mi? Arkadaşlar. Arkadaşlar. E, bakın şöyle diyeyim. Tam söyleyemem. Yani beş gün, yedi gün ya da ya da altı gün sonra oyunda direkt olmanız gerek. Hazır durun. Çünkü yani girmem uzun sürebilir. Ne zaman tam bilmiyorum. Çünkü benim şu anda hiç Robux'um olmadığı için. O gün Robux alacağım, dağıtacağım birazcık. Çünkü biraz parti yapmamız gerek. Bu arada Adopt Me'de oynayacağım. Ama me. İstiyorsunuz Adopt Me. Şu anda ne diyorum? Bilmediğim şeyler diyorum. Adopt Me çektim mi? Çekmedim mi? Arkadaşlar bu arada o gün tüm bana trade'leri kabul ediyorum. Tüm trade'leri kabul ediyorum. Yok şaka şaka. Tüm arkadaş olma isteklerini kabul edeceğim bir gün boyunca. Olan oldu, olmayan olmadı bu arada. Bir daha söylüyorum. Bir gün içinde o gün, tam o gün yapmalısınız. Ben zaten oyuna saat birde ikide giriyorum. Ya da bazen dokuzda, on ikide, altıda falan girebiliyorum. Akşam altı falan. Ya da sabah altıda. Bazen girebiliyorum öyle erken uyandığımda. Ve o oyunlarda Adopt Me'ye gireceğim. Ona eminim. Ve eşya dağıtacağım. Eşyayı dağıtıyor muyuz? Dağıtıyoruz abi. Eşyayı dağıtacağım. Da. Burada benim bir tane saklanma yerim vardı da. Ondan dedim. Dur onu oku dediği şeyi okumayı. Bana bir şey verir misin? Bir şey, bana bir şey verir misin? Be Beleşçi Hasan. Silahı ver. Joper çıkar.
Ne oluyor arkadaşlar şu anda? Anlamadım. Ne olduğunu da. Ve benim acilen gerçekten bir şeyler yapmam lazım ya. Saklanamıyorum da. C mi? Arkadaşlar bu arada böyle sesler Arkadaşlar böyle sesler gelebilir. Neden? Söyleyeyim. Çünkü ee, biraz ses olabilir çünkü annem babam yanımda. Bu arada annem ve babamın da kanalına gitmek isterseniz onların kanalında tabii ki göstereceğim size. Diğer videomuzda annem ve babanın babamın kanalıyla başlayacağım ilk. Onların kanallarını göstereceğim. Onlara da abone olabilirsiniz. Bana da abone olabilirsiniz. Onlara abone olsanız, bana da abone olsanız bir şey de fark etmez. Ama bana abone olsanız çok iyi olur. Yani. Çünkü benim bilinmem, bilinme, bilinen biri olmak istiyorum. Ondan sonra az kişi izlediği için ben de böyle büyük büyük çekilişler hazırlamak için bir sürü eşyam oluyor. Ama çok az kişi olduğu için, bir sürü kişiye verilebilecek eşyalar olduğu için yapamıyorum çekiliş. Yani öyle değil. Arkadaşlar nasıl da anlatsam bu? Arkadaşlar öldük. Öldük ya. Arkadaşlar oyundan çıkacağım. Bu arada benimle arkadaş olmak isterseniz şu anda tüm arkadaş isteklerimi kabul ediyorum bildiğiniz gibi. Yani onu da söyleyeyim. Arkadaşlar böyle oyunlar oynuyorum ben genelde. Bu oyunlardan biri bir daha çekilecek. Oyundan oyuna geçeceğim şu anda. Değişik olacak. Ay. Arkadaşlar Giremiyor. İnternet bağlanmıyor. Tamam. Tüm her şeyi sildim. Tüm istekleri sildim. Ve şu anda başladım. Bu videodan yarın çekilişimiz başlıyor. Ama Robux dağıtılmayacak. Robux dağıtılmayacak. Robux dağıtılmayacak. Bir tek Adopt Me'den falan oyunlara gireceğiz. Yarın tüm istekleri gerçekten kabul ediyorum. Onu da yani öyle kabul etmeyeceksin falan filan. Ve şöyle diyebilirim. Benimle arkadaş olmak istiyorsanız ama çok istiyorsanız ve o birazcık Robux'unuz varsa ya da bir sürü Robux'unuz varsa bana elli Robux'unuzu gönderirseniz çok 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 mutlu olurum. elli Robux, hadi elli Robux'unu veremem. yirmi beş Robux ver. Bana yeter. yirmi beş yeter bana. Da. Onu diyeyim. Arkadaşlar şu anda olmuyor. Saatte geç ya. yirmi bir gördüğünüz gibi yirmi bir, yirmi üç. Aa, bu arada arkadaşlar şu oyunda size göstermek istiyorum. Çok iyi bence. Ninja Legends. Oyuna giriyorsunuz. Güzel bir oyun. Bence. Ben beğendim ve bunun da videosunu çekeceğim. Bu sıfırıncı bölüm. Bir tek yani nelerim var falan göstermek için yapıyorum. Hangi oyunlara girdim, ne kadar kendimi kastım falan filan. Onları göstermek için bir video yaptım. Bu oyunu çekeceğiz. Böyle bir oyun. Ben kendimi kastım. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir oyun. Şu anda para kasacağım. Para kastıktan sonra görüşürüz arkadaşlar. Ben arkadaşlar bayağı para kastım. Şu anda biraz daha para kasmak için uğraşıyorum da çok daha uğraşmak istemiyorum. Hemen şimdi daha güçlü bir kılıç alacağım. Güçsüz kaldı. Arkadaşlar. Nerede ya benimki? He. Bunu da alırım da çok almak istemiyorum. Oo, arkadaşlar bu çok hızlı dolduruyor. Bununla oyun biter ki. Ben bununla oyunu bitiririm. Gerçekten arkadaşlar bitiririm. O zaman biraz yukarı çıkmaya çalışacağım. Zumba. Allah. Allah. Arkadaşlar ölüyorum ya. Ölüyorum. Arkadaşlar ölüyorum. Nereye gittim ben? Nereye gidiyorum? Ölüyorum. Ölüyorum arkadaşlar. Yok oldum. Nasıl yok oldum? Bildiğin yok oldum ya. Arkadaşlar yok oldum ben. Ne oluyor bana? Güzel bir şey mi oldu acaba? Yes, gidelim, ışınlanalım. Alalım, işimizi yapalım.
Arkadaşlar bir yere geldim. Ondan sonra bir sekiz tane yapabiliyorum bir tek. Ay. Uçuyorduk ya. Şu anda aklıma ne geldi arkadaşlar, söyleyeyim mi? Ay ne kadar uzun yolmuş. Bir saniye sonra. Geçtim bile. Çok kısaymış aslında. Böyle bir şey uydurdum da. Zaten hey. Arkadaşlar bir tane daha yere geldik. Su hop su hop su hop. Ben buradan hemen parayı çekiyorum. Geldi, nasıl bir şaka olduğunu anlamadım ama. Her yere gittik. Ben şu anda bir tek bunları anladım. Buraya ranka girmeyin. Vallahi sizi sıfırlıyor. Tüm emekleriniz boşuna gidiyor ya. Bunu hiç sevmedim bu arada. Yani olmasaydı daha güzel olabilir.
Arkadaşlar bakar mısınız? Öf. En sevdiklerim bunlardan biri. Öf ya, çok güzelmiş bu petlerde. Keşke benim olsun. Keşke benim olsun.
Öğreniyor, sürekli yeni şeyler öğreniyor.
Arkadaşlar alıyorum, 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 alıyorum. Bir oks bile gitmiyor.
Birer yanlış var genelde.
Bir oks gitti. Zaten arkadaşlar doya doya alalım. Ee, paramız yetmiyor. Ama tabii ki de benim param yeter mi? Yetmez mi? Siz biliyorsunuz. Siz çünkü bu oyunu biliyorsunuz. Ben hatta bilmiyorsunuz da iyi biliyorsunuzdur da beni tanıyorsunuzdur. Sel dedim. Sel. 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 Arkadaşlar kaç para istiyor bu arada? Kaç para kaç para? iki yüz kırk bin. Bolca para kasmaya çalışıyorum. Hmm. Benim içime gelmedi.
Benim bir doksan bin yapmam lazım bunu. doksan bin
Yani
Tamam.
Namazgah ilk defa
Senin için de iyi oldu. Ben
Ayakkabılar dedim. Yeni aldığım ayakkabılar. Bak cebimde. Ama neden? Hep ön öne gidiyor. Benim parmağım çıkmak üzere. Şimdi yeni ayakkabı alacağım mecbur.
Öf.
Normalde ben bir ayakkabı
Yoruldum arkadaşlar.
yedi sene giydim. Hani bak ben ikinci senesi. Ne yapıyorum?
sen sen ne dedin Hasan? Bir ay oldu işte.
Bunu da alacağım. Al, al.
Şey mi? Kurban Bayramı. Şeyi, hangi Temmuz'un mu?
Baba geçen ay on bir Ağustos benim doğum günüm bayramdı. Bu sene bir Ağustos bayrammış. on gün hatırladım. iki bin yirmi bir Kurban yaz şey
Ya Tuğçe, telefonundan baksana be kızım.
Üf, arkadaşlar ya. Hiç hiç bitmiyor ya.
Takvim bırakmamış babam işte ya.
Gerçekten bitmiyor. Sinirlendim biraz yani buna. Bit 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 bit. Ay bitsene. Biter misin?
Kurban Bayramı.
E geçen sene on birinde değil de birinde miydi? Ondan önceki sene on birinde.
Ha tabii.
Ha.
Ha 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 olabilir.
Evet evet ondan önceki sene on birinde.
Arkadaşlar bitmiyor bitmiyor bitmiyor.
On gün hatırlıyorum.
Hah, bitti bitti. Hemen buradan. Ve bu arada arkadaşlar şurada sekiz K yazıyor. sekiz K ve dört yazıyor. Onu anlamadım. O neye gerekiyor falan anlamadım onu. Onu bana söylerseniz çok mutlu olurum yani.
Berkay mı bu?
Bunlar ne yapıyor?
İsmail mi? Sana da
Bitti.
Yok.
Oyun bitti. Uuu.
İkisi yapıyor öteki.
Arkadaşlar burada da videomuzu kapatıyoruz. Hoşçakalın. Ve tabii ki unutmayın. Yarın saat e, kaçta olsun kaçta olsun?
Yarın saat on sekiz otuzda var. Yarın saat on sekiz yarın saat on sekiz otuzda e, başlıyor.